Merhabalar, BİST100 görünüm günlük. Şimdi düşen trendimizi kırmıştık. <clears throat> Geçen hafta üstünde kalmayı başardık. Bir taraftan iyi bir şey. 8 gün üstelinin biraz altına indik ama daha böyle kırıldık da sayılmaz. O avans verilir ona. 193.53'te 8 gün üsteli var. Şimdi buradan geri doğru ayrılmaya başlarsak 1172 seviyesi önemli. Orada bir destek beklenir. Ara bir destek olarak kırdığımız düşen beklenebilir. O da 1184 civarı. Bunların hepsinin altına inişlerde artık 50 güne doğru hareket başlar. O da 1130 diyebiliriz. Onun da altına inerse zaten sıkıntı büyük. 1095'e kadar <clears throat> bir gidiş, yani eski seviye 109.000 oluyor. Oraya doğru bir gidiş olabilir. Yukarı doğru hareketlerde 1206'nın üstünde kalış önemli. Orada pek kalamadık. Orada kalınırsa eğer, tekrar yukarı doğru başlarsa bir hareket, burada 1223'ün kırılıp kırılmadığına bakmak lazım. Yani 1223'ü kırabilirsek muhtemelen artık 1224 tepesine gideriz ve oranın üstünde de tabii 1200, yani o bir rekor seviyesidir bu arada. 1240 kaç dedik? 24 mü dedim demin? Yanlış söyledim. 1245. 1245'in üstüne bir rekor seviyedir. Oradan sonra da 1230'lara doğru hareket hızlanabilir geçilirse. Daha oraya pek maalesef yaklaştık ama bir türlü gelemedik. Şimdi kötü de bu, iyi de bu. Tabii haber akışları var bu hafta. ECB'nin toplantısı var. Bir faiz artışı ya da faiz yönünde bir karar beklenmiyor ECB'den. Sabit kalması bekleniyor faizlerin. Yani Avrupa Birliği Merkez Bankası. Bu toplantı takip edilebilir. Buradan çıkacak karar eğer hani beklenmedik bir karar olursa etki eder. Bütün borsalara, sadece borsalara değil de finans piyasasının her yerine etki eder. Biden'ın kazanma ihtimalinin arttığı söyleniyor. Amerika piyasaları Biden'ın kazanacağına göre pozisyon almaya başladı. Bunu söyleyebilirim. Bu şimdi Biden'ın kazanması demek TL'nin ve rublenin biraz kötü etkileneceği anlamına gelir. Bu da bir şeyinizde olsun, aklınızda olsun. Artık bir tepki olabilirse, yani onunla alakalı bir şey gelirse, Biden'ın iyice ihtimalen kuvvetlenirse kazanması, TL varlıkları negatif etkileme ihtimali mevcut. %100 mü değil, yani ona bir şey diyemem ama genellikle beklenti bu yönde. Pandemi artıyor. İşte Fransa'da zannederim 30-40 bölgede daha sokağa ya da işte yerleşim birimi mi diyeyim, sokağa çıkma yasağı başladı diye okudum. Doğruluğunu teyit etmedim. Dolayısıyla pandeminin bu artışı piyasaları tedirgin eder arkadaşlar. Yani burada tüketimin tekrar düşeceği anlamına geliyor bu.
Yani en önemli 3 haber akışı bu. Bunları takip etmeniz gerekir. Bunlara göre de bir strateji kurmanız yerinde olur borsa için. Bunun dışında galiba faiz şey özür dilerim, enflasyon, 3. çeyrek enflasyon bu hafta açıklayacaktı yanlış bilmiyorsam Merkez Bankası. Bir etki eder mi? Yani pek bir etkisi borsada son zamanlarda olmadı. Olmaz diye düşünüyorum. Ancak çok böyle beklenmeyen bir şey olursa o etki edebilir. Başka da zannediyorum haber akışı yok. 5 tane şirket bilanço açıklanması bekleniyor. Bunun dışında da bildiğim bir önemli bir haber akışı yok diye biliyorum. Ama siz tabii gene bir bakarsanız iyi olur. Söyleyeceklerim Borsa İstanbul için bu kadar. Burada göstergeler de bayağı ısınmıştı günlük. Yani 74'ün üstüne çıkmaya başlamıştı RSI. Bir düzeltme gerekiyordu zaten. Dolayısıyla şimdilik diyorum, bakın şimdilik o düzeltmenin içinde kaldık gibi bir durum var. Ama biraz daha bu siyah mumların sayısı artmaya başlarsa ya da gövdeler artmaya başlarsa işi o zaman başka yere gidebilir. Onu da böyle takip edebilirsiniz. 2 saatlikte bir tabii şey var. Onu da aradan çıkartayım söyleyeyim. 2 saatlikte bir tepki bekleniyordu borsadan. O tepki kapanışta geldi. Pazartesi yeşil açıp devam ederse eğer 2 saatlik yükseliş, orada da tekrar 1206 direncine dikkat etmek lazım. Çok kısacılar için söylüyorum. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Formasyon yok. Unuttuğum bir şey de yoktur umarım. Herkese iyi haftalar.